Bakalım kim gelecek?
Sertaç Bey, benim merak ettiğim hisse Tüpraş. İyi yayınlar diliyorum.
Tüpraş üzümlü kekim gibi bir şey benim. Hani o Cedric, Cedric miydi o? O Cedric, Cedric'teki gibi.
Evet.
Ee, şöyle biraz daha bir durum var. Bir dakika. Şimdi Mehmet Bey şöyle bir şey yazmış. Göknur demeyin rica ediyorum diye. Mehmet Bey, ben Göknur'u iki senedir söylüyorum, on yedi liraydı. Nerede aldıysanız ona göre bir konuşalım o zaman. Ya valla kusura bakmayın diyeceğim. İki yıldır her yayında diyordum. Yani beğendiğim sürece diyeceğim. Beğenmediğim yerde vazgeçeriz Göknur'dan. Şimdi Tüpraş tarafına gelelim. Tüpraş'ta iki senedir ısrarla konuştuğum kağıtlardan bir tanesi. Ee, gene aynı noktasındayım Tüpraş konusunun.
Hı hı.
Ee, burada buralarda uzun vade biriktirilmesi gereken iki tane aslında temel dinamik kağıt görüyorum. Bunlardan bir tanesi Ford Oto. Ee, buraya eskiden Türk Traktörü de yazıyordum. Hala onu da yazabilirim. Burada bir sıkıntı yok. Sadece Ford Oto'nun bir e, adım daha ön planda olduğunu, Türk Traktörü'nün de potansiyelini koruduğunu söyleyebilirim. Uzun vade hikayesi bir miktar önemli olacak. Ee, bu yüzden de hani bu tarz geri çekilmeler temel dinamiklerine güvendiğim kağıtlarda e, benim oyunumu daha çok şöyle bo- e, bozmuyor. İskontolu kısımdaki hareketlere dikkat etmemize yarar var. Hani e, iskonto yaratırsa ve ben yukarıdaki potansiyelini biliyorsam, örnek vermek gerekirse Tüpraş'ta orta uzun vade konjektürde bir iki yüz otuz iki yüz kırk hareketi bekliyorum. Buradaki geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendirmek isterim. Orta uzun vade hikayesinde evet dokuz aylıklarda bilançonun, bilanço döneminin bir miktar daha baskılı geçmesini bekliyoruz. Bunun da etkisi var ama artık belli fiyatlamalar Tüpraş hikayesinin içerisine yazıldı. O yüzden eğer konjonktürünüz uzun vade ise Tüpraş bu seviyelerden toplanmaya başlanabilir ya da elinizde varsa taşınabilir kağıtlardan biri. Ben e, hayatım boyunca biriktireceğim birkaç şirketten biri olarak Tüpraş'ı sayabilirim. O yüzden bu kağıt kısa vadede reaksiyondan ziyade orta uzun vade biriktirmek için hala bence gücünü koruyor.
Hep söylüyorsun zaten.
Ya benim belirli böyle e, besleyip büyüttüğüm kağıt var. Ekşi Sözlük'te de öyle bir yorum yazmışlar. Çok hoşuma gitti. İşte döneminde Kocaeli'yi öyle yapıyorduk ama vazgeçti. Şimdi small cap'lerin birçoğundan biriktirip hedeflerine geldiği zaman vazgeçiyoruz. Ama o aradaki iniş çıkışlarda da o kağıtlardan vazgeçmiyoruz. Ama Tüpraş öyle değil. Yani iniş çıkışlarıyla da ya da şeyle de değil. Ben Tüpraş'taki hikayem nasıl Tüpraş iki bin otuz beş senesine kadar kendi dinamiklerini koruyor. Kendi büyüme hikayesini, dönüşüm hikayesini, işte e, yeşil enerjiye dönüşümünü, yeni dünyaya adapte oluşunu bana anlatıyorsa benim de Tüpraş'ta aslında hikayem biraz daha orta uzun vade konjektür içerisinde şekilleniyor. O yüzden Tüpraş e, bana orta uzun vadede lazım. Ve hatta şunu da bakıyorum. Son dönemde Koç Holding, sorularda var mı bilmiyorum ama Koç Holding'in temel dinamiklerini e, beğeniyorum. Fakat hani holding taşımaktansa hep hoş geldin. Tüpraş ve Koç e, e, Tüpraş ve Ford Oto'yu biriktirmeyi tercih ediyordum ama mesela daha kısa vadede reaksiyon göstereceğini düşündüğüm yapı aslında Koç Holding. Koç Holding'in daha kısa vadede reaksiyon göstereceğini düşünüyorum ama mesela kendi yatırımcı mantığımda orta uzun vade portföyleri daha çok sevdiğim için Tüpraş, e, bunun yanı sıra da e, Ford Oto'yu biriktirmeyi tercih ederim.